Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde görmüş olduğunuz çok güzel bir modelle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu modelimizi istediğimiz her şeyde kullanabiliriz. İster yelek örelim, ister çocuk kazağı, çok güzel yakışır. Özellikle kazaklara ve çeyizlik yeleklere diye düşünüyorum. Tabii sizin sevmeniz ve örmeniz önemli. Bu model için gerekli olan ilmek miktarı 9 ve 9'un katları artı 5 tane ilave ilmek atmamız lazım ve 2 tane de kenarlar için ilmek atmamız gerekiyor. Ters sıraya baktığımız zaman haroşe, önden de baktığımız zaman çoğunlukla haroşe görünüyor ama haroşelerin arasında Y şeklinde bir model oturmuş durumda. Şimdi ben size iki örnek üzerinden göstereceğim. Örnek geçişlerinin nasıl olduğunu da anlayalım diye. Onun için ilmeklerimi attım, hazırladım. 9 artı 9 18 artı 5 artı 2 ilmek olacak şekilde. Kenar ilmekten sonra 5 tane ters. 2 3 şöyle saralım. 4 5 ters. 4 düz. 1 2 3 4 tane düz. Tüm sırayı bu şekilde yapıyoruz. 5 ters, 4 düz. 2 3 4 5. tersimiz. 1 2 3 4 tane düz. 1 2 3 4 ve 5. Ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geçtik. Toplam 10 sıradan oluşuyor örneğimiz. 10 sıranın tekrarından öreceğiz tüm yüzeyi. Şimdi burada arka sıralarda tamamını ters örüyoruz. Hepsini ters örüyoruz. Evet izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz de yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Arka sırayı tamamen ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada birinci sırayla aynı. Kenardan sonra 5 tane ters. 5 4 tane düz.
Sonra 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 4 düz. Sonra 5 tane ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ters sırayı yine tamamını ters öreceğiz. Kolay bir örnek. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. İpim azıcık karıştı. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik bükme işlemine. Yani eskiden biz bükme derdik. Sonra adı saç örgüsü oldu. Kenardan sonra 5 tane tersimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada 4 tane düzün son 2 tanesi önden, ilk 2 tanesi arkadan çevireceğiz. Şöyle hemen son 2 tanesinde sağ şişimi takıyorum. Diğerlerini bırakıp kaçmadan sol şişimi alıyorum ve düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Çevirdik. Sonra 5 tane ters. Buradaki örneğimizi de son 2 taneyi önden, ilk 2 taneyi arkadan çeviriyoruz ve hepsini düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 5 tane ters. Arka sırayı yine tamamını ters örelim. Haroşa durması için modellerin arasında bunun tamamını ters örüyoruz.
<clears throat> Evet, son ilmeğimizi de ördük. Gene geldik düz tarafa. Şimdi Y'nin bacaklarını uzatacağız. 1, 2, 3, 4 tane ters ördük. Burada 5 tersimiz vardı. Bu sonuncuyu şu iki ilmeğin arkasından değiştireceğiz yerine. Şu iki tane ilmeği önden, bu ters ilmeğimizi arkadan yer değiştiriyoruz. Hepsini düz örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi buradaki ikiyi de bu tarafa doğru kaydıracağız. Onun için şuradaki bir taneyi arkadan alacağız. Burada yaptığımız gibi. Diğer ikisini önden yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. 1, 2, 3. Geçişte 1, 2, 3 tane tersimiz var. Çünkü bunu yer değiştireceğiz diğer örnekte. Şimdi iki tane düzü önden, bir tane tersi arkadan yer değiştirip düz örüyoruz. Sonra iki düzü önden, bir tane tersi arkadan yer değiştirip yine düz örüyoruz. Toplam 6 tane düz oldu burada. Şimdi kalanları ters örelim. 3, 4 tane. Kenarda bir ilmek düz. Yani kenar ilmeğimiz. Ters sırayı yine tamamını ters öreceğiz. 8. sıradayız. Evet. Şimdi düz sıraya geldik yine. Şöyle modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmekten sonra 3 tane ters bu sefer. 3. Kalan bir tanesini yine düzlerin arkasında yer değiştireceğiz. Şöyle düzler önden, bu bir tanesi arkadan yer değiştik ve hepsini düz örüyoruz.
3. Burada iki tane, şu ikisini yer değiştireceğiz. Şu geçişteki iki taneyi de düz örüyoruz. 1, 2. Sonra bu iki düzü bir sonraki tersin önünden sola doğru, tersi de arkadan sağa doğru aldık, düz örüyoruz. Bu sefer geçişte bir tane tersimiz var. Çünkü kalan bir taneyi diğer örnekte yer değişimine sokacağız. Şimdi iki tane düzü önden, bir tane düzü tersi arkadan aldık ve üçünü de düz örüyoruz. Sıradaki iki taneyi düz. Sonra iki düz önden, bir ters arkadan yer değiştiriyoruz ve üçünü de düz örüyoruz. Bu sefer 8 tane düz oldu burada. 1, 2, 3 tane ters, bir tane kenar ilmeği. Ters sıramızı da yine tamamını ters şekilde örelim. 10. sıramızı da bitirmiş olduk. Modelimiz bu kadar. Şöyle bakalım. Evet. Bundan sonrası artık burada yapmış olduğumuz 10 sıranın tekrarından oluşacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin de seveceğiniz ve yapacağınız bir model olmuştur. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.